Merhaba sevgili boğalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu video sizin için çok önemli. Zira bolluk ve bereketin gezegeni Jüpiter sizin burcunuza teşrif etti. 16 Mayıs 2023'ten 26 Mayıs 2024'e kadar Jüpiter sizin burcunuzda olacak ve size bolluk, bereket, bol keseden verecek. Yani hayallerinize kavuşmanız için yaramak kalacak ya da gerçekten o şansı size bayağı sunmuş olacak. Yani daha kolaylıkla o şanslar sizin ayağınıza geliyor olacak. Jüpiter, yani bolluğun ve şansın gezegeni Jüpiter her 12 senede bir sizin burcunuzu ziyaret ediyor. Hatırlayın bakalım, Haziran 2011'den Haziran 2012'ye kadar ne yaşadınız? Evlendiniz mi? Boşandınız mı? Çocuk mu? Anne baba mı oldunuz? Ya da ev mi aldınız? Yeni işe mi başladınız? Mezun mu oldunuz? Kariyeriniz mi değişti? Yeni işe mi geçti? Neler oldu hayatınızda? Muhakkak ki hayatınızda sizin o hayallerinize kavuşabilmeniz için bir şeyler değişmiştir. Şehir değiştirmiş olabilirsiniz. Ülke değiştirmiş olabilirsiniz. İtibarınız farklı bir konuma gelmiş olabilir. Belki de yabancı dil öğrenmeye başladınız. Kim bilebilir sizden daha iyi kim bilebilir? Bir hatırlayın bakalım orada neler oldu. Ama ben size biraz daha yardımcı olmak istiyorum. Eğer ilerlemiş bir Koç burcu, özür dilerim, ilerlemiş bir boğa burcuysanız, Haziran 1999 ile Ekim 1999 arasında da Jüpiter yine sizin burcunuzdaydı. Ayrıca Şubat 2000'den Haziran 2000'e ne kadar da sizin burcunuzdaydı. Mart 1988'den Temmuz 1988'e kadar da sizin burcunuzdaydı. Aralık 1988'den Mart 1989 yılına kadar da Jüpiter sizin burcunuzda idi. Hatırlayın bakalım bu tarihler arasında neler yaşadınız. Çok genç bir boğa burcuysanız doğal olarak bu yıllar sizin için pek bir şey ifade etmiyor olabilir ama daha yaşını almış olan bir boğa burcuysanız muhakkak burada hayallerinize kavuşmakla alakalı bazı gündemler almış olabilirsiniz. Yani büyük bir adım atmış olmalısınız. Hayatınızın bir sonraki sürecinde yeni görevler, yeni ev olabilir, yeni bir ilişki olabilir. Evliyseniz evliliğin içerisinde belki de anne baba oldunuz, level atladınız, evet evlendiniz ama o seneler içerisinde eğer yaşı ilerlemiş bir boğa burcuysanız belki de anne baba oldunuz ya da Hayatınızın bir noktasında başarı elde ettiniz. Belki de kendi işinizi açtınız. Veyahut da kariyerde bir yükselme yaşadınız. Ya da hiçbir şey yapmadınız. Görsel olarak kendinizi değiştirdiniz. Daha farklı bir hoşluğa büründünüz. Ama kötüsünü de söyleyeyim. Kilo da almış olabilirsiniz. Zira Jüpiter büyüteç gibi çalışıyor. Dolayısıyla burada eğer hakim olamadıysanız boğazınıza muhakkak kilo da almış olabilirsiniz. Bilin bakalım neyi hatırlatıyorum. Siz sevgili boğalar özellikle bu sene, yani Mayıs 2023'ten Mayıs 2024'e kadar boğazınızdan geçen tatlılara dikkatli olmaya gayret edin. Tadımlık yapın ama bol miktarda tüketmemeye gayret edin. Zira Jüpiter bedeni de genişletmek isteyebilir ama aynı zamanda annelik de vermek isteyebilir. Genişletmek anlamında, çünkü genişlemekten bahsediyoruz ya. O yüzden hamilelik de getirebilir ya da erkekseniz baba olma. Bir çocuğunuz vardır. İkinci çocuk olarak da karşınıza Jüpiter böyle bir enerjiyle de gelebilir. Belki dil öğrenmek isteyebilirsiniz ya da yabancı menşeli bir şirkette çalışabilirsiniz ya da yabancılarla, yani müşteriniz bir diyelim ki mağazada çalışıyorsunuz. Müşteri portföyünüz daha fazla yabancılardan da oluşabilir ya da tamamıyla yani yazlık bir alana gidiyorsunuz ve bir seneliğine turistlerle çalışmayı da niyet edebilirsiniz. Böyle bir ya da bir seneliğine yurt dışına gidip çalışmayı da niyet edebilirsiniz. Jüpiter bu yolları size bir şekilde açacaktır. Yani bu sene tramplin senesi sizin için. Bundan sonraki 11 senede neyi yaşayacağınızı, en iyi şekilde neyi yaşayacağınızı bu sene belirleyecek. Yani tramplin görevi görecek, zıplatacak sizi Jüpiter ve onu yaparken kolaylıkla yapacak. Tepside sunacak sanki gibi. Değerlendirin. Bir konuda sadece uyarmak istiyorum. Zira Plüto 10. evden sizi biraz sıkıştırabilir. Dolayısıyla eğer sıkıştırırsa, ki şu anda sıkıştırıyor olabilir, 16 Mayıs 21 Mayıs arası, yani 21 Mayıs pazar, yani bu hafta pazara kadar gerçekten dikkatli olmaya gayret edin. Babanızla, yöneticinizle, evinizle, ev sahibinizle, işinizle, Gibi gibi konumlarla ve konularla lütfen dikkatli olmaya gayret edin. Zira burada böyle bir sertlik var, bir zorluk var, biraz gerilebilirsiniz. Ev halinde, ev olayında, hatta yurt ve yuvada da biraz sıkılma ihtimaliniz olabilir. Ev ve ev ortamında da olabilir. Ev sahibiyle de olabilir, yöneticiyle de olabilir, babayla da olabilir. Plüto, özür dilerim, astroloji biliyorsunuz olasılıklar üzerinden çalışıyor. O yüzden bu kadar çok olasılık sıraladım. Dikkatli olmaya çalışın. Özellikle bu hafta bu konularla ilgili maksimum dikkat etmeye gayret edin. Ve 19 Haziran'dan 23 Haziran'a kadar yine çok dikkatli olmanız gerekiyor bu konularla ilgili. Ayrıca Aralık 2023'ten Mart 2024'e kadar devlet kurumlarıyla, babayla ya da üstlerinizle alakalı ya da otoriteyle ilgili lütfen dikkatli olmaya gayret edin. Yani evet, böyle bir zorluk süreci var. Sadece buna dikkatli olmaya gayret edin. 17 ile 22 Nisan 2024'te ise Jüpiter Uranüs ile bir kavuşum yapacak. Ve dolayısıyla Jüpiter sizin burcunuzda bu kavuşumu yaparak <laughs> çok ani değişikliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani bana ne, ben böyle çok rahatım diyor olabilirsiniz ama Uranüs onu öyle bırakmayacak. Diyecek ki ani bir şekilde tramplin görevi gördün ya diyecek size. O trampline bastıysan zıplatacağım seni. Sen istemiyorsun, tembel misin? Hayır hayır, ben seni öyle bir zıplatacağım ki kendine geleceksin diyor ya da diyecektir size bu kavuşum. Yani sizin daha ileriye gidebilmeniz için ani bir dönüşüm, gelişebilmeniz için ani bir dönüşüm, ani bir döngü oluşacaktır bu süreçler içerisinde. Yani 17-22 Nisan 2024 dikkatli olunması gereken bir süreç. Aniden haydi yurt dışına gidiyoruz. Haydi evi boşaltıyoruz. Haydi bilmem işte iş yerinde sen müdür oldun dediler size ya da siz bir şekilde işten de çıkarabilirler. Dikkatli olun. Bu en son olasılık bu arada. En son olasılık. Hani ben uyarı anlamında bunu söylemiş oldum. Evet sevgili boğalar, şahane bir yıl önünüzde. Çok zorlandınız 2022'den 2023'ün Temmuz'una kadar. Kuzey ay düğümleri sizin üzerinizden geldi geçti, geldi geçti, geldi geçti. Dolayısıyla geçti gitti bitti. <laughs> Yeni süreç işte ne kadar neyin üzerinden geçtiyseniz, hangi alanda eğer sebat gösterdiyseniz, hayalleriniz neyse şimdi o hayallerinize kavuşabilmeniz için fırsat ve şans önünüze konulmuş olacak. Kim tarafından? Jüpiter tarafından. Değerlendirin bu fırsatınızı. Evet, size şahane bir yıl diliyorum sevgili boğalar. Şimdilik hoşça olun ve hoşça kalın.